Merhabalar arkadaşlar. Bu dersteki diyalogumuzu Gemini yazdı ve kısaca özetini çıkartıp 5 tane soru hazırladı bizim için. Bu görselleri oluşturan ChatGPT, seslendirmeleri Eleven Lab seslendirdi ve görsellerin hareket haline getirilmesinde animasyondan da gene yapay zekadan faydalandık. Yapabildiğimiz kadar. İlk önce diyaloğun Arapçasını sadece, sonra Türkçe açıklamalarını izleyeceğiz. Haydi bakalım.
فعلت خيرا اليوم. Bugün bir iyilik yaptım. أمي، هل تعلمين ماذا فعلت اليوم؟
لا أعلم ماذا فعلت.
بينما كنت في الحافلة، كانت هناك امرأة عجوز واقفة ولم يعطها أحد مقعدا، فأعطيتها مقعدي.
أحسنت يا حبيبتي، رضي الله عنك. استمري في التصرف هكذا. مساعدة الآخرين شيء جميل جدا.
شكرا لك يا أمي، وأنا أيضا سعيدة جدا. لقد دمعت عين الخالة العجوز ودعت لي.
من الطبيعي أن تبكي، لقد فعلت شيئا رائعا. إن شاء الله ستستمرين في مساعدة الناس هكذا دائما.
إن شاء الله يا أمي.
Diyalogumuzun başlığı Faaltu hayran el-yevm. Bugün bir iyilik yaptım. Şimdi Türkçe açıklamalarına bakalım.
أمي، هل تعلمين ماذا فعلت اليوم؟
Diyalogumuz oldukça kısa. Anne ve kızı konuşuyorlar. Kız bugün bir iyilik yapmış. Bakalım ne yapmış? El bint, kız. Ummi, anne. Hel ta'lemin, biliyor musun? Mâzâ faaltul yevm? Bugün ne yaptım? Ya da bugün ne yaptım biliyor musun anne? Alime bildi, ya'lem biliyor.
لا أعلم ماذا فعلت.
Anne de diyor ki La alem mâzâ faalti? La alem, bilmiyorum. Mâzâ faalti? Ne yaptın?
بينما كنت في الحافلة، كانت هناك امرأة عجوز واقفة ولم يعطها أحد مقعدا، فأعطيتها مقعدي.
El-bint بينما كنت في الحافلة, ben otobüsteyken, كانت هناك امرأة عجوز واقفة. Orada ayakta yaşlı bir kadın vardı otobüste. وَلَمْ يُعْتِيهَا أَحَدٌ مَقْعَدًا. Kimse ona yer vermemişti. Fe a'taytuha mak'adi. Ve ben kendi yerimi ona verdim. Beynema iken, Kuntu fil hafile. Ben otobüste iken kânet hunâke imraatun acuzun vakifetun. Hunâke başta gelince hunâke zarftır, yer zarfıdır. Başta gelince de var manasına gelir. Vardı, idi manasında kânet veriyor. Kim varmış? İmraatun, bir kadın. Onun sıfatı var iki tane. Acuzun, yaşlı, vakifetun, ayakta duran. Acuz kelimesinin müennes olmamasının sebebi faul vezninin müennesinin olmamasıdır. Ve lem yu'tiha. Burada y düşüyor. İllet harfi lemden dolayı. Lem sonu illetlilerin illet harfini düşürür. Cezim alameti olarak ve y düşmüştür. Demek ki a'taytu mak'adi demek yerimi verdim. Yani mekani demeye gerek yok. Arapçada bu şekilde söyleniyor. Fe a'taytuha mak'adi ve ben ona yerimi verdim. Mekani şeklinde de görsek yanlış değil tabii ki.
أحسنت يا حبيبتي، رضي الله عنك. استمري في التصرف هكذا. مساعدة الآخرين شيء جميل جدا.
Ahsenti ya habibeti. Canım kızım, aferin sana. Radiyallahu anki. Allah senden razı olsun. İstemirri fi tasarruf hakeza. Böyle davranmaya devam et. Musaadetul aharin. Başkalarına yardım etmek. Şey'un cemilun cidden. Çok güzel bir şeydir. Anne de kızını övüyor ve diyor ki aferin canım kızım. Allah senden razı olsun. Böyle davranmaya devam et. Başkalarına yardım etmek çok güzel bir şey. Ahsenti, aferin. Habibeti, canım ya da sevgilim ama burada canım kızım diyebiliriz. Radiyallahu anki, Allah senden razı olsun. Radiyallahu ankum, Allah sizden razı olsun. Radiye mazi fiil, razı oldu. Ama aynı zamanda siyak ve sibaka göre nedir? Dua cümlesidir mazi fiil aynı zamanda. Tabii ki muzari fiilin de dua cümlesi olduğu yerler var. Dua cümlesiyle ilgili bizim dersimiz var. B setimizde oraya bakabilirsiniz. İstemirri, istemarra, yestemirru, istemir. Kadına emir olunca buradaki y muhataba y'si çıkıyor. İstemirri, devam et.
Fi. Neye devam et? Fi. Fi tasarruf. Davranmaya. Tasarrafa yetasarrafu tasarruf. Davranmak. Hakeza. Böyle. Musaade. Musaade neyin mastarı? Saade yardım etti. Onun mastarı. Saade yusaidu musaade. Aharin başkaları, diğerleri. Çok manasını veren burada nedir? Şey'un cemilun. Buradaki cidden de çok manasını veriyor. Çok güzel bir şey.
شكرا لك يا أمي، وأنا أيضا سعيدة جدا. لقد دمعت عين الخالة العجوز ودعت لي.
El bint. Şükran leki ya ummi. Teşekkür ederim sana anne. Ve ene aydan saidetun cidden. Ben de çok mutluyum. Lekad dema'at aynel haletil acuz. Gerçekten de yaşlı teyzenin gözleri yaşardı. Ve da'atli ve bana dua etti. Şükran leki ya ummi. Şükran lekum ya ahibbai. Canlarım, size teşekkür ediyorum. Ve ene aydan saidetun cidden. Ben de çok mutluyum. Ya da ve ene eş'uru bis saade aydan. Ben de çok mutluluk duyuyorum, mutluluk hissediyorum diyebiliriz. Lekad dema'at, dema'a yaşardı. Ayna, burada ne var? Aynel, burada ayneyn, aynen. Bakın burada isim tamlaması var. İki isim yan yana gelmiş. Teyzenin gözleri, iki gözü. Ayna. Ne oluyordu? İkililerde ve cem-i muzekker salim'de isim tamlamasına muzaf olunca ikililer, nunlar düşüyordu. Burada da düşmüş. O yüzden ayneyn el hale denmiyor. Merfu hali de elifle olduğu için ikililerde bu şekilde demaat ayna haletil acuz. Yaşlı teyzenin gözleri yaşardı. Ve da'atli. Da'a, da'a hangi fiildi? Da'a. Da'a sülasi illetli bir fiil. Sonu illetlilere nakıs fiil diyorduk. Da'a yed'u'ya dönüşüyordu muzari hali. Bunu sonda kısaca inceleriz. Da'at li. Li bana dua etti. Eğer daha önceden izlediyseniz bizim dua ile ilgili dersimizde da'a li ile dua etmek, da'a ala ile olursa beddua etmekti. Hatırlatalım.
من الطبيعي أن تبكي، لقد فعلت شيئا رائعا. إن شاء الله ستستمرين في مساعدة الناس هكذا دائما.
El um, anne de şöyle karşılık veriyor. Minet tabii, çok doğal, çok tabii. En tepki, ağlaması. Yani o yaşlı kadının gözyaşı dökmesi, ağlaması çok doğal. Lekad, gerçekten de fealti şeyen rai'an. Harika bir şey yapmışsın. İnşallah setestemirrin fi musaadetin nas. Herkese daimen. İnşallah, Allah'ın izniyle, inşallah setestemirrin fi musaadet nas. İnsanlara yardım etmeye devam edeceksin herkese böylece. Daimen, her zaman. Se, cekcak manasına geliyor. Devam edeceksin. Türkçe'de biraz uygun düşmüyor. Devam edersin inşallah insanlara yardım etmeye. İstemarra'nın fiile geldiğine tekrardan dikkat edelim. Burada da en masdariyeden dolayı sonu fethalı oluyor. En tepkiye şeklinde sonu illetlilerde, beka yepki de sonu illetli fiillerden bir tanesi. Ama o beka yepki şeklinde geliyor. Daha önce geçen da'a ise da'a yed'u şeklinde geliyor. Bizim bu konuda bir tane videomuz vardı. Sonu illetlilerin kaç tip geldiğine dair. O derse bakabilirsiniz. Kad neydi? Mazi fiilin başında pekiştirme için gelirdi. Hem de miş mış manası verirdi. Kad öncesinde de bir de lamut tekit var. Annesi vurguluyor. Lekad, gerçekten de yapmışsın. Fealti şeyen rai'an. Harika bir şey yapmışsın.
إن شاء الله يا أمي.
Kız da aynı temenniyi diliyor ve inşallah ya ummi, inşallah anneciğim diyor. Cemine'ye ne sorduk? Yazmış olduğu anne kız diyaloğunun Arapça özetini ve 5 soru çıkartır mısın dedik. Evet, o da elbette dedi. Hemen bir özet çıkarttı saniyeler içerisinde. Tedurul muhadese, konuşma dönüyor. Beynel fetat ve ummiha, kız ve anne arasında geçiyor. Tes'elul fetat ummaha amma faalethu fi zalikel yevm. Kız annesine o gün ne yaptığını soruyor. Fetucibul um bi enneha la ta'lem. Annesi bilmediğini söylüyor. Bilmediği şeklinde cevap veriyor. Tuhbirul fetat, kız haber veriyor ummaha enneha beynema kânet fil hafile, kendisinin otobüsteyken ra'at imra'aten acuzen vakifeten, yaşlı ayakta duran bir kadın gördüğünü söylüyor. Velem yu'tiha, ve vermedi ahadun mekanen, kimsenin ona yer vermediğini söylüyor. Lizalik, o yüzden a'tathal fetat mekanaha, kızın kendi yerini verdiğini. Teşkurul um ibneteha, anne kızına teşekkür ediyor. Ve tuşidu bi fi'liha tayyib, ve onun bu hoş davranışını övüyor. Ve ted'u leha, ve ona dua ediyor. Bil hayır, hayır için, iyilik için ona dua ediyor. Ve tatlubu minhel istimrar fi musaadetil aharin, ve başkalarına yardım etme hususunda devam etmesini söylüyor, devam etmesini talep ediyor. Tuabbirul fetat an saadetiha bi tasarrufiha. Kız da kendi davranışından dolayı mutluluğunu ifade ediyor. Abbara yuabbiru anla kullanılır. Ve ennel mer'atel acuz, ve yaşlı kadının da'at leha, kendisine dua ettiğini söylüyor. Tehtetimul um muhadese, anne hitama erdiriyor, sona erdiriyor diyaloğu. Bir tabir an saadetiha, mutluluğunu ifade ederek bir fiil ibnetiha, kızının davranışından dolayı mutluluğunu ifade ediyor. Ve teemmuliha fi en testemir ala hâzen nehc, ve bu menhec üzerine, bu yol üzerinde devam etmesi umudunu da ifade ediyor. Konuşma bir kız ve annesi arasında geçmektedir. Kız annesine o gün ne yaptığını sorar. Annesi bilmediğini söyler. Kız annesine otobüste giderken yaşlı bir kadının ayakta durduğunu ve kimsenin ona yer vermediğini, bu yüzden kendi yerini ona verdiğini anlatır. Anne kızına teşekkür eder, iyi davranışını över, ona hayır dua eder ve başkalarına yardım etmeye devam etmesini ister. Kız davranışından dolayı çok mutlu olduğunu ve yaşlı kadının kendisine dua ettiğini ifade eder. Anne konuşmayı kızının davranışından duyduğu memnuniyeti dile getirerek ve bu şekilde devam etmesini umarak sonlandırır şeklinde gayet güzel Arapça özet yaptığını ve Türkçe'ye çevirdiğini görüyoruz. Ve çıkardığı 5 soruya bakalım. ماذا سألت البنت أمها في بداية الحوار؟ Kız diyaloğun başında annesine ne sordu? İkinci soru. السؤال الثاني. أين رأت البنت المرأة العجوز؟
Kız yaşlı kadını nerede gördü? Üçüncü soru. لِماذا أعطت البنت مكانها للمرأة العجوز؟ Kız yaşlı kadına niçin yerini verdi? Dördüncü soru. كيف كان رد فعل الأم على فعل ابنتها؟ Kızının davranışına karşı annenin tepkisi neydi? Nasıldı? السؤال الخامس. ماذا تمنت الأم لابنتها في نهاية الحوار؟ Diyaloğun sonunda anne kızı için ne diledi diyor. Hazırladığı diyaloğun özetini ve sorularını bu şekilde verdi.
في هذا الحوار البنت تشارك أمها فعلها الطيب الذي قامت به في مساعدة امرأة عجوز في الحافلة. الأم تشجع بنتها على الاستمرار في هذا السلوك الجيد وتثني عليها، وتتمنى الأم أن تستمر بنتها في الأعمال الصالحة هكذا دائما، لأن مساعدة الآخرين من أهم القيم الإنسانية.
في هذا الحوار bu diyalogta البنت kız تشارك paylaşıyor. شارك يشارك. أمها annesiyle paylaşıyor. فعلها الطيب iyi, hoş hareketini, işini. Ellezî ki onu kâmet bihi gerçekleştirdi. Fi musaadet yardımda imraatin acuzin yaşlı bir kadına fil hafile otobüste. Otobüste yaşlı bir kadına yardım hususunda yapmış olduğu iyi hareketi annesiyle paylaşıyor kız. El um anne tuşecci'u teşvik ediyor binteha kızını alel istimrar devam etmesine teşvik ediyor. Fi hâze sulûkil ceyyid bu iyi davranışta anne kızını bu iyi davranışı devam ettirmesi için teşvik ediyor. Ve tusni aleyha esna yusni tusni aleyha ve onu övüyor, methediyor. Şecca'a yüşecci'u önemli fiillerden bir tanesi. Neye teşvik ediyorsa ala ile kullanılıyor. Neye teşvik ediyor? Devam etmesini teşvik ediyor. Esne yusni fiili de kimi övüyorsa onun önüne ala geliyor. Ona dikkat edelim. Kame bi harfi ceriyle yaptı, gerçekleştirdi. Paylaşıyor derken hangi fiil kullanıldı? Şareke yuşariku. Annesiyle paylaşıyor. Neyi paylaşıyor? Görüyorsunuz harfi cerde almıyor.
Temenna yetemenna, temenni etmek. Ne temenni ediyor annesi? Tetemenne en testemir bintuha. Annesi kızının devam etmesini temenni ediyor, diliyor. Neye devam etmesi? Gene fiille kullanılıyor devam etmek. A'mali saliha. Hayırlı, iyi işlere devam etmesini temenni ediyor, diliyor. Herkese daimen. Her zaman böyle iyi işler yapmasını temenni ediyor. Niçin bunu temenni ediyor? Lienne, çünkü musaadetel aharin, çünkü başkalarına yardım etmek min ehemmil kıyemil insaniye, en önemli insanlık değerlerinden, insani değerlerdendir. Daha önceden de söylediğimiz gibi sonu illetli sülasi fiiller dört grupta incelenir. Da'a yed'u gibi olanlar, rama yermi gibi olanlar, nesiye yense gibi olanlar, ra'a yara gibi olanlar ve bu önemli bir konudur. Bu videoyu dinleyebilirsiniz. YouTube'dan, B setimizden dinleyebilirsiniz. Şimdi sadece bizim konumuz olan da'a, da'a konuda geçti, da'at şeklinde. Hemen da'anın mazi çekimini hatırlayalım ki bunu da daha önce görmüştük.
Da'a hem davet etti demek, hem dua etti demek, hem çağırdı demek, hem de beddua etti manası var. Harfi ceri değişince beddua etti oluyor. Da'a fiili eğer elifimiz yukarı doğru ise o zaman bu vava dönüşen bir elif olacak. Da'a, huve da'a, o davet etti. Ben davet ettim deyince da'vtu, sen davet ettin. Da'vte, biz davet ettik. Da'vna, siz davet ettiniz. Da'vtum, onlar davet ettiler. Da'v, o ikisi davet etti. Huma da'va, siz ikiniz davet ettiniz. Entuma da'vtuma şeklinde çekiliyor. Bunun dişi için olanı nasıl oluyor? Ona da bir göz atalım. Hiye, o davet etti diyeceğiz. Erkek için olunca da'a olan bu fiil sonunda bir dişilik alameti olan, üzerinde sükun olan T, dişilik T'si gelir. Ancak sonu illetlilerde şu illet harfinin üzerinde gizli bir sükun vardır. İki sükun yan yana gelemediği için şu illet harfi, uzatma harfi gibi düşüyor. Ve da'at şekli kalıyor.
Da'at dişi bir şey için çağırdı. Haleti da'at, ummi da'at, ammeti da'at, davet etti. Da'atni mesela, beni davet etti derim. Dua etti, davet etti, çağırdı manasında. Enti karşımızdaki bayan, sen davet ettin. Enti da'avti. Kadında olunca T altta. Halbuki erkekte neydi? Da'av T idi. Burada ise T. Enti da'avti. Çoğul için hunne da'av ne. Buradaki nunun nisve en az burada 3 tane hanım var ve sadece kadın olacak. O zaman sondaki nun çoğul kadınları gösteren nunun nisvedir. Da'avtunne karşımızda en az 3 tane hanım var ve sadece hanımlar var. Entunne da'avtunne siz davet ettiniz diyoruz. Bu erkeklerle aynı, bu da aynı, bu da aynı. Burada bir farklılık yok. Huma da'ate, o ikisi, o iki kadın davet ettiler derken de da'ate şeklinde söyleniyor.
Udemy'de Karnworks yazarsanız bizim burada kaç tane setimiz vardı? 7 tane kursumuz var. Sıfırdan A1, A2, B1, B2, YDS sınavları için olan hikayelerle Arapça öğrenelim, basın Arapçası, Arapça kelime bilgisi ve hadislerle Arapça öğrenelim şeklinde 7 tane kursumuz var. Eğer siz de faydalanmak istiyorsanız sizleri de Udemy'ye bekliyoruz. İyi çalışmalar dileriz.